وذكر فان الذكرات تنفع المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselam sen Allah'ın peygamberisin demek için geldiği gün ilk getirdiği ayet ikra diye başladı. Oku, oku. Bu ümmet ilk gününden İsrafil aleyhisselamın sura üfüreceği güne kadar hep kulaklarında ikra, ikra, oku, oku sesini duymak zorundadır iş yoğunluğundan, ticaretinden, aile sıkıntısından, hangi bahaneyle olursa olsun, Kur'an okumaktan uzak kalmak, tam anlamıyla, büyük harflerle bunu zihnimize yazalım, Allah'tan uzak kalmaktır. Kafir olmak değil. Ama biz Allah'ın rahmetine ne kadar muhtaçız? Kur'an bizi yaklaştıracak o rahmete. Ne kadar Kur'an, o kadar Müslümanlık. Gerisi edebiyat. Kur'an kadar Müslümanız. Zira farzları zaten yapmazsan e, dindar mısın değil misin o anlaşılmıyor. Farzlar resmi görevlerimiz bizim. Alkol, faiz zaten yok sende. Peki koştuğun, Allah diye dertlendiğin nasıl anlaşılacak nafilelerle? En büyük nafile de Kur'an-ı Kerim okumak. İşte ne kadar Kur'an o kadar Müslümanlığın içini doldurmak için bazı başlıklar hatırlatmam lazım. Ki çok Kur'an okuyan Müslüman olalım. Bir oturuşta bir cüz okuyalım ya da 10 dakikada 10 sayfa sonra bir 10 sayfa sonra bir 10 sayfa. Kur'an-ı Kerim bizim günlüğümüz olsun. Nefesimizle borularım, nefes borularımızdan ciğerlerimize indirdiğimiz hava gibi olsun diye nelere dikkat edeceğiz? Heyecanımız, arzumuz, zihin yapımızın buna kilitlenmesine dikkat edeceğiz. Unutmuyoruz ki Kur'an okuyan harf tekrarı yapıyor. Elhamdülillahi <tik> Rabbil alemin <ses> Elhamdü elif lam ha mim dal Bir kelimede beş harf var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Her harfe 10 sevap buyuruyor. Dolayısıyla elhamdu diyen 50 sevap kazanıyor. Lillahi Rabbil alemin sayıyorsun böyle. Bir Fatiha'da kaç yüz kaç bin sevap kazanıyoruz. Kur'an okumak bu demek. Ve Kur'an okumak demek meleklerin seni kuşatıyor olması demek. Sahabeden birisi bir akşam vaktinde bir yerde Kur'an okuyordu, atını da bağlamış oraya, Kur'an okuyordu. Birden hayvan hareketlenmeye başlamış, dizginleyememiş hayvanla. Çıldırdı hayvan zannetmiş. Sabahleyin de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e anlatmış bunu. Ya Resulallah hayvan delirecekti, oradan gittik bir şey olmadı hayvana gibi izah etmiş. Buyurmuş ki aleyhisselam Efendimiz, sen Kur'an okurken seni melekler kuşatmıştı. Hayvancağız onları görünce heyecanlandı demiş. E biz okursak bizimkine melek gelir mi? Bu şeytan sözü. Ne demek gelir mi? Namaz kılıyorsun seninkini Allah kabul ediyor da namazdan daha heyecanlı değil ki Kur'an okumak. Böyle dediğin için gelmez sana melekler. Kabul etmiyorsun onu zaten. Dolayısıyla ben bir sahibe Kur'an okumak için oturduğum zaman bir yere Etrafımda sayamayacağım kadar melekler var. Onlar bana sekinet indiriyorlar. Ne demek sekinet? İç huzur indiriyorlar. Bu huşu sahibi yani Allah düşünen, cennet derdi olan, cehennem korkusu olan Müslüman olmak, huşu sahibi, Allah'ı hep görüyor gibi olmak, ben görmesem de o beni görüyor ya, düşüncesinin sahibi olmak anlamına geliyor Kur'an'la çok meşgul olmak Kur'an'la çok meşgul olmak duası kabul müslüman olmak demektir neden? Kur'an'ın içinde dualar var yüzlerce ayet Ey Rabbimiz diye başlıyor ve onları okudukça dua ediyorsun bilerek bilmeyerek aynı şekilde hatmettiğin zaman Kur'an-ı Kerim'i senin kabul olacak bir dua hakkın var İbn Mes'ud radıyallahu an hatim bitirdiği zaman çocuklarını, akrabalarını çağırır. Gelin gelin hatmim bitti. Ben dua edeceğim. Amin deyin siz dermiş. Ne kadar iman bu? Ne güzel elhamdülillah. Melekler dua ediyorlar o esnada. Sen Kur'an okurken melekler dua ediyorlar. Kur'an okumak Allah'ın adamı olmaktır. Ehlullah ve khassatuhu Allah'ın özel kulu olmaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyur. Kur'an okuyan en azından o okuma esnasında Kur'an'ın sayesinde, Kur'an'ın bereketi sayesinde şeytandan uzaktır. En azından o esnada şeytandan uzaktır. Çünkü Kur'an'ın bulunduğu yerde şeytan durmaz. Önceki yatırımlarıyla seni vesvesesine boğmaya çalışır. O sebeple biz Euzu billahi mineşşeytanirracim diyerek Kur'an okumaya başlarız ki şeytan o önceki yatırımlarını bıraksın gitsin bizden diye. Ve Kur'an okuyanın aklı Kur'an'a göre çalışır. Dünya eksenli düşünmez. Ahiret eksenli düşünür. Kur'an okuyanın kazançlarından bir tanesi de Kur'an okumak bir zikirdir. Allah'ı anmaktır. Ne buyuruyor hadisi şerifte, kudsi hadis şerifte Allahu Teala kim beni anarsa ben onu benim yanımdakilere anarım. Yani kim dünyada Kur'an okursa, Kur'an'a önem verirse, dünyada Allah zikri yaptığı için Allah da levh-i mahfuzun etrafında, arşında meleklere İstanbul'da filancanın çocuğu filanca Bakara suresini okuyor şimdi der. Sen İstanbul'da evinde minderin üstünde oturmuşsun camın önünde Kur'an okuyorsun arşın kenarındaki melekler senin adını duyuyorlar o zaman. Bu iman meselesi tabii. Böyle inanmadıktan sonra zaten Kur'an okumaya gerek yok. Çünkü bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haberleri ve Kur'an bizim ahlakımızın enerjisidir. Kur'an varken biz yani Kur'anla bağlantımız varken onu okurken, muhabbet ederken Allah'ın izniyle ahlaksızlığa düşemeyiz. Ahlaksızlık yapamayız. Kur'andan kopunca ahlaksızlık yaparız. Çünkü Kur'an ahlakın enerjisidir, kalkanıdır aynı zamanda. Ahlaklı bir Müslüman için Kur'anlı bir Müslüman olmak gerekir ve kıyamet günü çok Kur'an okuyanlar ellerinde musafla dirilirler. Neden? Bir insan nasıl yaşarsa öyle ölecek. Nasıl ölürse öyle dirilecek. O şekilde de Allah'ın huzuruna gidecek. Şehitler kanlarıyla Allah'ın huzuruna gidecekler. Çünkü kanlı bir pozisyonda öldüler mis kokulu bir kanla gelecekler. 10 bin senedir mezarda bekliyordu o kan koktu çürüdü yok öyle bir şey. Mis gibi kokacak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. E peki hep elimde musaf mı tutacağım bu o demek değil. Hayat yoğunluğu ne senin kahvede oturmak. Yani mesela bu adam evde değil nerededir dendiğinde kahvede arkadaşlarıyla oturuyordur. Denecek görüntü vermişsin sen ölümün öyle olur. Bu adam nerede dendiğinde evde Kur'an okuyordur muhakkak. Ha sen böyle tanıtmışsın kendini. Bu adam işte değil. İş saati değil şimdi. Nerededir? Camiye gitmiştir orada Kur'an okuyordur o. Ha sen Kur'an'la öleceksin hiç merak etme. Kur'an'la dirileceksin. Allah'ın önüne Kur'an'la gideceksin. Onun için çok Kur'an. Kur'an'la bilinen adam olmak gerekiyor. Ve Kur'an bizzat ne diyor? bu Kur'an okuyanlar için yani Kur'an'ı gündeliği haline getirenler için ma'assefaratil kiramil barara en büyük meleklerle beraber olacak onlar arkadaşın melek senin hem de A, B, C meleği değil Cebrail aleyhisselam gibi büyük vahiy getiren melekler Kur'an böyle bir kitap Kur'an okumak böyle bir okumak okuduğumuz kadarız Allah katında koptuğumuz kadar da Kur'an'dan tehlikedeyiz. Ancak şimdi bunları duyup da her sabah 500 Kur'an okumaya karar vermek çok yanlış bir şey. Sahabe diyor ki tavuğun yerden buğday topladığı gibi Kur'an kelimelerini toplayarcasına Kur'an okumayın buyuruyor. Yani sayfa çevirmek için okuma. Selef-i sarihinde şöyle bir ölçü var okumaya başlayan surenin sonuna sayfanın sonuna bakıyorsa o Kur'an okumuyor diyor. Kaç sayfa kaldı? Ne zaman bitecek? O sen Kur'an okumuyorsun. Çünkü Kur'an Allah'la konuşmaktır. Bu konuşma hiç bitmesin diye uğraşacaksın. Tamam 10 dakika oku. Ama hedefin satırın sonu, sayfanın sonu, cüzün sonu, surenin sonu olmayacak. Böylece Kur'an ehli olacağız. Bir sayfa ama her gün. Her gün [SpeakerB] ألسى درسى دبرموس أوسى في الله يزيده وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. وذكر فإن